Arkadaşlar merhabalar. Şu an Defne uyuyor. Defne yaklaşık bir haftadır sürekli havuz diye ağlıyordu. Şişme havuz diye. Uykusunda bile sayıklıyor garibim. Şimdi Kaan'la birlikte biz havuzu çıkardık. Küçük bir havuzumuz var. Ama Defne bundan da zaten bunda olsa onun için yeterli. Şimdi bunu şişireceğiz. Kaan sen şişir bakayım. Kaan şişir bakalım birazcık. Otur. Kaan havuzu şişiriyor Defne'ye. Şimdi bu havuzu şişirecek Kaan. Hatta şuraları biraz dolmaya başladı gibi. Kaan bunu şişirsin. Sonrasında odadan şişme oyuncak, peluş oyuncakları vesaire onları alacağız. Sonra bunun içine dolduracağız. Defne'yi de en son bunun içine yatıracağız. Bakalım ne tepki verecek Defnoş bu duruma. Defnoş ve Çilek bebeği de orada yatıyorlar. Hadi devam et Kaan, aferin sana. Şimdi odamızdan oyuncak seçeceğiz. Kaan şu sepeti mi alsak? Dur bak şuradan. Bir tane sepet alalım.
Araba.
Tut bu sepeti. Aslında kamyonlu da olurdu ama kamyon şu anda dolu. Buradan peluşlarımızı seçelim. Koydun mu onu? Gel bakalım. Burada var biraz oyuncaklar. Unicorn alalım. Evet. Bunu da alalım. Kaan, ah, bu kocaman bez bebek de geldi. Kocaman. Onları da koy. Şu şaşı gözlü balığımızı da alalım. Kaan. Al bakalım. Şaşı balık. Kaan ondan biraz tırsıyor.
Bilmedim.
Ay, Defne'nin en sevdiği kayusu.
Kayu.
Kayuyu alalım. Sonra
Başka ne alalım?
şu emoji yastığı alalım.
Şey.
Hatta Defne'nin başının altına onu koyabiliriz belki. Bu Defne'nin en sevdiklerinden Nasrettin Hoca. Al Nasrettin Hoca'yı da koy. Sonra bu <laughs> Kaan'ın Defnoş'a aldığı fili. Bunu koyalım. Sonra burada Kaan'ın dayısının ona hediyesi Minyon.
En sevdiğim.
Sonra burada yine Winnie the Pooh'umuz var.
Wow.
Onu da koy. Sonra burada <laughs> Özgür'ün hediyesi var. Bir tane ayı, bir tane de ayıcık var.
Ay düşme.
Eşek var. Kaan'cığım şöyle yığıldı bunlar. Şimdi bunları içeri taşıyacağız bir. Getir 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 içeri. Dön. Evet. Peluşlarımızı getirdik. Bu arada babamız burada ses olmasın diye öbür odada şişiriyor. Getir sonra, getirdin mi? Yolda acaba peluşumuz düştü mü koridora?
Düşmedi.
Evet. Şimdi Kaan burayı güzelce bir düzenlesin. Kaan önce en büyük ayıyı koy istersen.
Wow.
Hadi baba atla, baba atla. Bam.
Bob uçtu. Minyon Bob uçtu. Evet, onları da yerleştir. Şöyle şu büyük ayıyı görelim. Hı. Koy bakalım yanına.
Şuraya yastıkçılık koyayım.
İrileri kenarlara koy Kaan. Küçükleri ortaya doğru koy. Bak az evvel bu iyiydi. Getir bak, o kızı da ver. Büyük kızı ver. Bez kız, bez bebek var ya. Onu bunların arasına koy. Hı. Şöyle.
Kayıyor.
Ah, bir de kız bacak bacak üstüne atmış. Evet, bir tane Kayu da gelsin. Nasrettin Hoca'yı da koy onların yanına. Getir bakalım. Hoca da Kayu'nun yanına geldi. <laughs> Yalnız tüm çizgi film kahramanları yan yana gibi oldu. Şu bir tane de eşek var. İyor, İyor da geldi. Bir tane de unicorn var.
Yiyor ne?
İyor onun adı Kaan. Winnie the Pooh'daki eşek. Bir tane daha unicorn var. Diğer unicorn'u da bu tarafa doğru koy. Evet. Bayağı bir doldu şu anda burası.
Defne nereye yatacak?
Tamam, her tarafa yatabilir. Doldu çünkü şu anda. Aha, bir tane de mavi ayıcık var. Bunu da buraya koyalım. Şimdi onların gözleri. Tamam, onları da koyalım. Bir tane de burada Yaho'muz var. Yaho'ları da koyalım.
Yani
Başka oyuncak kaldı mı peluş? Ay, çok tatlı gözüküyorsunuz.
ben yatabilir miyim?
Sen mi? Yat bakalım Kaan. Defne'den önce Kaan yatmak istedi. Peluş oyuncak banyosu. <laughs> Kaan. Kaan güzel mi?
Evet. <laughs>
Kaan çok güzel gözüküyorsun. Bak bakayım bana. Kaan unicorn'unun beli kırıldı yalnız. <laughs> Aa, bir tane de ayıcık var. Ay, Kaan da Defne de bunu çok seviyor. Bir tane daha ayıcığımız var. Onu o olmasa da olur. Onu da koyalım. Tamam. Oo, çok tatlı bir aslanımız var Kaan. Bu çok tatlı. Bunlar kalmasın. Heh, onu da koy bir yere. Tamam. Şimdi Defnoş'u alalım.
Aa, bunun yanında olsun bak burası.
Ha evet Kaan, çok güzel oldu. Şimdi Defnoş'u alalım buraya. Defnoş. Defnoş görünce inanamayacak. Hatta Defne'yi atalım böyle direkt havuza. Tarananam. Tarananam. Ya da uyandırsak mı acaba? Ha? Dur bir saniye. Tut bakalım. Defnoş. Gel kızım bana. Defne sen ne istiyordun? Hı? Defnoş. Hı?
Sen nereye yattın Defne?
Havuz.
Defne hala uyuyor. Defne sen nereye yattın? <laughs> Oh, uyku mamuru. Defne bak sana havuz yaptık. Bunu anlayamadı. Defne hoş. Bak. Gördün mü? Bütün oyuncaklarını koyduk. Bak bu ne?
Bak bir tane de burada.
Defne. Aa, sevindin mi? Defne yeni algılıyor yalnız. Defne sen havuza girdin. Oyuncak havuzu. Sevdin mi Defne hoş? Bak buraya bütün oyuncaklarını koyduk. Ha? Kaan. Kaan'la birlikte hazırladık biliyor musun Defne? Abiye bir sarıl bakayım, teşekkür ederim de.
Oy.
Oş. Beğendin mi Defne? Hı hı. Sen buradaki oyuncaklarını gördün mü?
Evet.
Güzeller mi? Bak burada koca ayı var. Burada Winnie the Pooh var. Defne hala mamur. Defne hadi yat uyu.
Çileği de alalım mı yanımıza?
Aa, çilek bebek nerede? Çilek bebek.
Ben de geliyorum.
Defne ben de giyebilir miyim? Yay! Bulup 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 yüzüyorum.
Yok yok.
Kaan sen de gel. <laughs> Kaan gerçekten atlıyor. Oyuncakların canı çıktı.
Oo. Aslan.
Güzel mi Defne havuzun?
Evet. Kedi.
He, havalar biraz soğuk ya aşkım. O yüzden su dolduramıyoruz ama ayıcıklarla oyuncakları doldurduk Defne. Güzel olmuş mu? Şunları da çek. Gördün mü?
Evet.
Şimdi Kaan, Defne, siz bunları tek tek dizin karşı tarafa.
Bakkalcı amcam.
<laughs> Evet. Kaan bunları tek tek karşıya dizelim. Bakalım neler olacak.
Ay.
Defne sen de al. Hadi sen de çilek bebeğini al diz. Hadi al götür bakalım.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Ay.
Büyükten küçüğe doğru.
Aa!
O da ne?
O ne?
O ne? Bir şey mi var içinde? Defne o da ne?
Baba.
Yumurta mı çıktı?
Evet baba. Bu ne?
Hadi dizin bakalım, dizin bakalım. Onları havuzdan almıyorsunuz.
Baba.
Bunlar havuzda kalsın. Siz oyuncakları dizin bakalım içinde neler kalacak geriye. Dizin bakalım güzelce. Diz, diz, diz. Diz bakalım. Diz, diz, diz. Diz bakalım. <laughs> Nasrettin Hoca'nın yanına koyun eşeği.
Diz diz diz.
Heh, tam oraya Kaan. Ya da böyle dursun şimdilik. Nasrettin Hoca bu seferlik düz otur. Düşeceksin aşağıya.
Koyun bakalım. Bir tane daha mı var? Kaç tane koyduk biz bu havuza yumurtaya? Koyun bakalım, koyun bakalım. Oyuncaklar size yumurta mı bırakmış Defne?
Evet.
Öyle mi olmuş?
Yumurtlamışlar.
Yumurtlamışlar. Ama yumurtanın biri kayıp. Yumurtanın biri kayıp. Tamam, onları da alın bakalım. Onları da alın. Onları da alın, oraya koyun.
Ama ne?
Onları da al Defne.
Bu?
Hı hı. Oyuncakları da alın. Yumurtalar kalsın.
Benim oyuncağım yumurtlamamış.
Kaan şeye de bak. Büyük ayıya bakın bakalım. Bence onda kaldı bir tane. Büyük ayı, büyük ayı.
Büyük ayı.
Sen çocukların yumurtasını mı sakladın yoksa? Ya cebine saklamış.
Cebindeymiş.
Koyun bakalım kaç tane oldu?
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5 ve 6 yumurta.
3, 4, 5, 6. Ben
Hadi bakalım biz bunları açalım. Arkadaşlara da hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.